Gününün kabul saati, işte ikindiyi geç kılıp asr saatinde kılarsan akşama kadar veya normalde kılarsan akşama kadar veya imam hutbeye çıkıştan o zaman kalbinden yapacaksın. Namaz bitene kadar. Ama en şeyi tabii cuma saatinde, ezan saatinde de oluyor, kâmet saatinde de oluyor. Bir de güneş batmaya yakın. Bu duayı bir kimse doğu ile batı arasında olmasını istediği ne iş için yaparsa doğu ile batı arasında olmayacak iş yok diyor. Dua saatine. Ama illa kabul saati demiyor. Cuma'nın saatlerinde olur inşallah. Kabule de denk geliriz inşallah. Çok kısa. Sübhaneke la ilahe illa ente ya hannan ya mennan ya bedi'as semavat vel ardı ya zel celali vel ikram. Şimdi bunu ikindiyi kıldın. Yerinden kalkmadan veyahut bir rahat yere çekilirsin. Akşam ezanı okunana kadar tekrar edeceksin. Tek niyetle. Tek niyet. O arada o çatacak. Bir an vurup geçiyor. Ama gök yere insin desen oluyor.